Land ho!
Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bayağıdır LoL videosu gelmiyordu. Bugün Fizz'le karşınızdayım. LoL'e girmek istedim dedim, bir girmişken de hazır video çekelim. Tekrardan hoş geldiniz. Karşımızda kim var abi bizim?
Welcome to Summoner's Rift.
Garen Top desek. Vlad.
Wanna see a trick?
Abi Vladimir gelmesin ya.
thirty seconds until minions spawn.
Bu adamı kesemeyeceğiz şimdi. İçerik çıkmayacak abi, olmaz böyle. Hadi bakalım. Bu arada LoL videoları beğeniyor, beğeniliyorsa atabilirim yani, sıkıntı yok. Ben zaten LoL oynuyorum genel olarak. <clears throat>
Minions have spawned.
T R'de oynuyorum yani.
I'm ready.
Bu da West hesabım biliyorsunuz, beraber açmıştık zaten. En son biz Darius oynamıştık ya. <clears throat> Affedersiniz.
No fear.
Galiba en son Darius oynamıştık diye hatırlıyorum. Bu bizi kanser kanser dürtecek.
The tide turns.
Şimdi Q'su oradaki bar sarı sarıya yakınken pek dibine gitmemeye çalışacağım. Şu an bir Q'sunu atsın, öyle gideceğim minyon kesmeye.
Swimmingly.
Şunu bir keseyim, ayağıma geldi zaten. Güzel bir takas oldu diye düşünüyorum. Q'su geliyor. Harcasın, direkt gireceğim bir daha.
They won't catch me.
Yok, burada girilmez. Minyon çok fazla. Minyon üstüne alırsam gireceğim. O yüzden bir tık ittireceğim.
Now we strike.
Q'su geldi. üç level şu an biraz sıkıntı. Güzel. W'sunu kullandı.
A briny.
Dönsene bana. Dön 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 dön. Aynen öyle. Exhaust'unu attı. Flash'e yapacağım.
First blood.
Çok güzel abi.
Mighty shark stalks his prey.
Tertemiz aldık killimizi. Vlad abi ilk başlarda keseceksiniz. Yoksa o sizi yorar late'de. Hemen pushlayalım lane'imizi.
In a splash.
Aa, burada pushlanmaz, herif geldi. Bu arada W minyonu kestiğinizde mananızın bir kısmını ya da tamamını geri veriyor diye biliyorum. Tamamını veriyor galiba.
I'll show them a watery grave.
Çok güzel abi. İnfilak değneğimi alacağım. Kırmızı totem potumu alıp geri döneceğim lane'ime. Botu beklemeyeceğim. O kadar vakit kaybı yapmaya gerek yok. Herif itiyor zaten.
Come on, let's go!
Yetişirim oraya ya. Şimdi tank. Fazla tank yok. Bunların hepsi direkt hasar gidecek. Garen de A D kasar.
One jump ahead of you.
<clears throat> O Q'sunu yemem gerekiyordu çünkü büyük kaçacaktı. Şu wave, e, dalga şey olsun da bir eşitlensin. Hatta şimdi gireceğim ona. Eşitlendi zaten. O Q'sunu bir kullansın gerçi. Yoksa hasarı biraz üzer bizi. Heh, gel. Güzel.
An ally has been slain.
Item farkından dolayı ben her türlü karlı çıkacağım. O Q'sunu attığında gireceğim ona. Belki öldüreceğim de ölmez.
An ally has been slain.
Adam lane'de değil abi, itiyorum.
Flying deep.
Minyon kaybetsin. Geri dönmezse zaten ölür. Yani dönmeme şansı yok. Plate alalım.
Want to see a trick?
Abi ölmedim bu wave ya.
I'm ready.
Kayn'ı gördüm. Da şu an hasarım yüksek. Bir dönelim abi, botumuzu alalım.
No fear.
Bir pot yeterli şu an. Hemen hızlıca lane'e geçiyorum. Ki minyon kaybetmeyeyim. Minyon farkı oraya aldığında bir kırk üç olacak. Yok, iki kırk ikiye. Tamam. Hafif hafif açmaya başladık. Bir kez daha öldürürsem farkı iyice açacağım zaten. S S'imi veriyorum. Hemen itmeyeceğim. Gördüm adamı, itiyorum abi hemen. Minyon kaybetsin diye.
They won't catch me.
An ally has been slain.
Bu minyonları kaybetsin. Ben de bir plate'imi alayım. Oradaki ward'ımı kırdı tabii.
Mighty shark stalks his prey.
Bir plate daha alır mıyım? Keşke o agroyu çekmeseydim.
In a splash.
Şimdi ha, geldim oraya. Alırız orayı, alırız.
An enemy has been slain.
Şu bir.
You have slain an enemy.
İki.
Double kill.
Güzel çaldım onu.
Feeding time! I'll show them a watery grave.
Yok. Kesemem bunu. E gelirse belki. E W yaparsam.
One jump ahead of you.
Efendim. Videodayım. Hadi görüşürüz. Kesemedik herif ya. Telefon çaldı, kafam karıştı.
Ally has been slain.
Land ho!
Olur olur, sıkıntı yok.
Luden'in bitti mi? Ah be. O zaman bir bot. Botu çekebiliyoruz mu? Çekeriz, tamam. <clears throat> Exhaust'u bir tık beni sıkıntıya sokuyor.
Want to see a trick?
Ben de kötü oynadım ya orayı. S S'im var.
An ally has been slain.
Geldi. Yaklaşırsa direkt gireceğim. S S.
The tide turns.
Ay çok kötü oldu. Okan
No fear.
E, yok değil mi sen? Şey, W.
Rampage.
Aynen. yirmi beş saniye gibi süresi var biliyorsunuz. O bir tık ona güvenmedi. Şey, ona güvenerek oynuyordu ama o olmayınca böyle öldü.
Swimmingly.
Ay onu kaçırmasaydım keşke W. Kayn gelebilir. Altta görüşüm yok. Yukarıda var ama yukarıya doğru kaçabilirim. E'mi kullanmayacağım.
They won't catch me.
Oraya gelemem ben. Orada yapacağım bir şey yok ki.
Killing spree.
Ne yapayım kanka oraya? Mantıklı düşün.
In a splash.
Gelebilirim. Güzel.
Enemy rampage.
E'den sonra W fullüyorum.
Down.
Çok güzel.
Double kill. Unstoppable.
Ignite attım garanti olsun diye. Atmayabilirdim de.
One jump ahead of you.
R'sinden can gelirse sıkıntı olur diye düşündüm o yüzden. Ben seni keser miyim peki? Bence keserim.
Ama gerek yok.
Land ho!
Ejder alalım ya. Infernal Alev güzel yani. Yüzdelik bir yetenek gücü ya da saldırı gücü veriyor. Şimdi güzel soru. Bundan sonra ne alayım? Bence bir garanti olsun diye Zhonya gidilir.
Want to see a trick?
<clears throat> S S.
I'm ready.
Geliyorum. Geliyorum arkadan.
No fear.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Süper abi. Vur o Vlad'a. Geliyorum. Yavaşlat.
Swimmingly.
Yavaşladı. Geliyorum.
Turret plating will fall soon.
Güzel.
Dominating.
Ultisini de harcadı.
Shut down.
Plate'ler düşüyor. Acil ittirip. Alabiliyorsam plate alacağım.
They won't catch me.
yirmi saniye alabilir miyim? Bence alırım bir plate. Sonra da kuleyi yıkacağım. Güzel. Plate'ler düştü. Hemen kulemi alıyorum. Kule ilk altına. Süper abi.
Now we strike.
Your team has destroyed a turret.
Bir bota uğrayacağım. Ejderler galiba onlar. Garen bir kayboldu. O da base'e kaçtı galiba.
In a splash.
Şu an base atmayacağım. Ya da Snowball için Lich Bane de alabilirim. Lich Bane. Daha fazla vururuz.
A briny deep.
Your team has destroyed a turret.
Oraya pek gitmek istemedim. Kayn orada galiba.
An ally has been slain.
Kayn Ejder'de. Geliyorum abi. Vur vur vur.
Come on, let's go.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Godlike.
Güzel.
One jump ahead of you.
Ejder'e değil de şu an kuleye gitmem lazım.
Onu cezalandırmak lazım. Çok açılmış. Devam, devam. At W'nu. Çok güzel.
Wanna see a trick?
<clears throat> Burası vardı olabilir. Ama bir deneyelim şansımızı. Çok yanlış attım. E'yi çok yanlış attım. dokuz saniye ulti. beş saniye. Girebilirim bu arada. Aa!
Yeah.
<laughs> İnanılmaz. Q W hasarı gitmedi. League Pain güzel ya şu an. Ultiyi çok berbat attım ya. Çok kötü öldük.
Your turret has been destroyed.
Bundan sonra bir Rabadon çakıyorum hemen. Daha fazla hasar için.
Your turret has been destroyed.
Şu an aşırı önde olduğum için, eee, savunmayı ikinci plana attım. Onun dışında biraz geriysem eğer savunmaya yönelmek daha mantıklı olabilir.
You have slain an enemy.
In a splash.
Ulti atabilirim.
Come on, let's go.
Slain an enemy.
O kötü oldu bak.
Slain.
Ben neye öldüm abicim? Ha, ultisinden seken şeye. Büyü direnci kasan var mı? Yok. Rabadon şart ya şu an.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ivern güzel. Güzel oynuyor bu ya.
One jump ahead of you.
Aşırı büyük sopayı alamadığım için yani boş döndük elimiz. Bin altın var çantamızda, cebimizde. Yani o yüzden cebimde bin altın var.
Land ho!
Gelen varsa ultileyebilirim. Vlad tercihlerim arasında değil ama.
I'll show them a watery grave.
Abi ne yaptın?
You have slain an enemy. You have been slain.
Abi çok kötü attım ultiyi.
An ally has been slain.
Fizz'de mekaniği şey sanıyorum biliyor musun? Yani ben ona alışamadım. Şimdi ultiyi atıyorum ya. Hani diyorum ki ulti bu doğrultuda gidecek diye düşünüyorum. O yüzden salak saçma atıyorum ikidir. Şeyi unutuyorum. Böyle atılıyor abi.
Enemy has been slain.
Bu arada bu gördüğünüz şey e, small, medium, big shark yazıyor ya.
Shut down.
En uçta daha fazla vuruyor köpek balığı.
An enemy has been slain.
Ölme abi, ejder var.
Enemy killing spree.
Ejder deneyecekler diyeceğim. Kayn ne yapıyor?
Fear.
Güzel. Abicim onu yiyin ya.
You have slain an enemy. Double kill.
Kötü oynamama rağmen kestik çünkü Snowball'dayım hala. Ölebilirim şu an.
Your team has destroyed a turret.
Ben şu an mesela hata yaptım. Ya da Vlad, e, şu an topta gözüktüğü için böyle bir şey yaptım. Hatam ne? E, E'mi kullanmak abi. Canım azken E'mi mutlaka saklıyorum ki kaçma fırsatım olsun. E'yi genelde özellikle takım savaşlarında kaçmaya kullanmak daha yararlı olabilir. O yüzden söylüyorum. Şu an burası boş. Ve bitmek için kullanabilirim. Haritada buraya yakın kimse gözükmüyor ki Ejder'e de gideceğim şu an. Şurada bir bekleyelim. Olta gelir belki. Gel abi bana çek.
An enemy has been slain.
Tamam, W'si yok.
Killing.
Vlad'a bir kere daha vurabilsem elektrik patlayacaktı.
Double kill.
Ölecekti orada.
Enemy has been slain.
Rabadon'umuz bitti abi. Çok güzel.
Aced.
Artık Zhonya gerekli yani şu an. Baron'u da alalım. Bitişe doğru geçelim derken oyun bitti.
Victory!
Güzel abi. Böyle bitmiş oldu oyun. Arkadaşlar bu arada umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.